Hello, bugün sing a song yapıyoruz birlikte. Başlayalım. You, what do you, what do you do every day? Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. What do you, what do you, what do you do every day? Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday.
Saturday gezegen miydi öğretmenim?
Benim tarihim yeni çıkmış. <laughs> Saturday, cumartesi.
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 Pazar nerede?
Pazar baştaymış, yanlış yapmışlar.
tamam.
What do you, what do you do every day? Türkler İngilizce öğrenmeye çalışırken. Kınayı yakmışlar yerine.
İyi dersler arkadaşlar.
<laughs>